Dünya Sağlık Örgütü tarafından obezite, vücutta sağlığı bozacak derecede fazla yağ birikimi olarak tanımlanmıştır. Obezitenin sebepleri yanlış ve aşırı beslenme ile birlikte yetersiz fiziksel aktivite olarak öne çıkmakla beraber tam olarak açıklanmış bir sebebi yoktur. Son yıllarda giderek artan sıklıkla karşımıza çıkan obezite rahatsızlığı Türkiye'de Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre 2022'de yapılan bir araştırmaya göre her 5 kişiden birinde görülmektedir. Obeziteden korunma ve obeziteden mücadelede en önemli iki unsur yeterli fiziksel aktivite ve dengeli beslenmenin sağlanmasıdır. Fazla kilolu ve obez bireyler diyetleri ile ilgili bilgi almak ve danışmanlık hizmetleri için ilçe sağlık müdürlükleri, toplum sağlığı merkezleri ve sağlıklı hayat merkezlerine başvurabilirler. Aynı zamanda Kocaeli Şehir Hastanemizin bünyesindeki obezite merkezimiz de bu konuda sizlere yardımcı olmak için hizmet vermektedir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.